Abi tüm günümü size ayırdım abi. Bugün ne oynuyoruz arkadaşlar? Hepimiz birimiz için oynuyoruz. Aynen. Bunda hangi, yani neyi başlanıyor bilmiyorum bu arada. Neyi başlandığını bilmiyorum. Ne başlanıyordur ki bunda? Dora'nın yüzüğü başlayacağız herhalde. Dora'nın yüzüğü alıyorum. İki tane pot alıyorum ve totemi alıp nereye gideyim? Ben ormancı olmam. Çarp almadım. Bizde de çarp yok. Karşıda da çarp yok. <laughs> Ben de soloya gideyim hadi. <laughs> Aa, bunun Q'su öne atıyordu. E'si çekiyordu. Q ile başlayalım abi. Gerçi 3 tane skill verebiliyoruz. Hayalet asla bitmez. Aa, falan. Yani güzel. Durcu gel oynayalım ya sonraki oyun. Hepimiz birimiz için. Ha? Bak biz de 5 Mordekaiser'ız. Karşıda da 5 tane Morgana var. Güzel bir oyun modu da Mordekaiser iyi değil be. Yani oyun kazandırır ama keyif almaz. 5 Lux'ımız yok mu? Biz bunu seçemiyoruz değil mi? Takım mı seçiyor? Yoksa rastgele mi veriyor? Ben onu bilmiyorum bu oyun modunda.
Elinde ölmek bir lütuf.
<laughs> Klasik biz ya. Bak.
Seni kurtaramaz.
Amına kodum. Oğlum bunun W'su neydi? Kalkan veriyordu. Hatırladım. Kalkan veriyordu. Hatta can da veriyordu. Yani canın varsa kalkan veriyordu. Can yoksa can veriyordu. Hatırladım. Adam ya adam. Geldi adam ya.
Ölümden korkar.
Hop. Hoppa. Lan oğlum vuramadım. Vursaydım iyiydi be. O düz vuruşu anana sok.
Kırılmaz. Ölüm daha çok işe yarayacak.
Ya karşıdaki Star TRX benim. Ne diyorsun? Aa. Junior Gragas'cığım hoş geldin ya. Star TRX sen misin? Vay be. Burada denk geldik ha. <laughs> İyi. Hop. Hop. Q vermeye devam edeceğim.
Altındasın.
Oy. İyi vurduk. Dur dur, sakin ol. <laughs> Yan o zaman. <laughs>
Faniler yarının korkusuyla Yapıyor. Bense ebediyeti düşünerek.
Aga be. Onu da çekseydim komik olurdu. İyi denk gelmişiz ya.
Hepsi korku ve sadakatla önümde diz çökecek.
Aa, Star. Kork benden aslanım. <laughs> Ne oldu?
Benimdesin.
Ne oldu? Dodge Mechanics he? Aslanlar.
Demir
Ne yapacağım? Bu beni mi keseceğini zannediyor?
parçalanır.
<laughs>
Dağıldı.
Bili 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 bili.
Ebedidir. Öte
Adam ya, adam oynuyor ya, adam ya.
iki kez katledildi.
Dur bakalım buna ne alacağız ben bilmiyorum ki. İlk önce ihtişamlı alacaktık herhalde bir tane. Ya buna ne alınır ki ya? Mananın mana önemsiz abi. Bizim canlı bir şeyler almamız lazım da. 15 15. Bu da çok iyiymiş ya bu arada. Net bu da çok iyiymiş ya.
Alacakaranlığı fanilerin dehşetiyle şekillendirdim.
Şöyle bir gidelim biz. Niye ghostlamadı oğlum? Ghost'a tiltet aldım. Lan oğlum karşıma geldi de ne oldu? Bak taba bak taba taba aslanım. Ha bak 1-0-2 bak. Bak oynuyorsun. <laughs> Sıçra tutuştur attım. <laughs> Ben de böyle bir kralım. Ay. Yayında şey geliyor değil mi? Ufak bir no copyright sound müzik geliyor değil mi? LoL oynarken kullanıyorum genellikle. İyi oluyor ya.
Dize getiriyorum. Kırılmaz.
Aa büyü ver bari.
Toprak ıstırabının aynası.
İlahları
Baba oynuyor ya bu oyunu.
kurtaramaz.
Baba oynuyor ya. Ama ya biraz ilerleyen zamanda Morgana çok tilt edebilir diye düşünüyorum. Ya oğlum W atıp durma be.
Hayat acı ve
Aa, yarrağı yedik beyler.
Demir ebedidir.
Beni kesebilme arzusu, değil mi? Oy!
Beni bulacak beyhude bir çaba.
İyi, güzel. Şimdi bunun W'su can veriyor değil mi? 368. Aa, vermiyor. Öldü la.
Ölüm
Ne?
ebedi ıstırap.
Ne? Yanımdaki çok kötü be. Vallahi benim yanımdaki gayet iyi oynuyor. Güzel bait diyoruz bir de. Bait diyorsunuz, o da iyi oluyor.
Aciz ruhlarını öğütüp
Lan Gragas nerelerdesin gel. Ay. Adam hiç gelmiyor ya. Terbiyesiz unuttu bizi. Şunu alayım. Morello candır. Bir Morello başlangıcı yapayım. Bir tane de kontrol totemi alayım. Örnek bir oyuncu olalım. Kontrol totemimizi alalım arkadaşlar, değil mi?
hepsini yalanlardan arındıracağım. İtaat et. Kaçış yok. Nankörler bana tiran yakışacak sığarsa efendim istiyor. Sonun geldi.
Güzel.
Diren ya da teslim. Sonun aynı olacak.
Hadi.
Fani kalplerin bilmeyen gürültüsünü susturacağım.
Ölmez la.
İyi yıkıyoruz ha. Hadi bakayım. Oyun sesi çok yüksek gelmiyor değil mi kanka?
Zayıflar.
Ananı sikeyim. Aa! <laughs> Abi Q'ya oturunca GG oluyorsun ya. Aa sıçra atıyor sapık. İhtişamlıyı alabiliyor muyum? Var diye aran.
Hissetmek gerek.
Alamıyorum. Neden alamıyorum? Dedim ya hepsi birleşince bir tık sıkıntı olabilir bizim için.
Hizmet edecek. Sadece layık olanlar
<laughs> La baba iyi çaldı ya valla. Baba iyi çaldı. Biz de böyle bir kralız.
İrademe boyun eğ.
Aga be. Kapattım ona. Oğlum bizimkiler niye vurmadı ki çekince ya? Abi çekin işte. Kuleye de vurmuyorlar. Olmaz ki ama böyle. Patlar orası. Hadi iyi geceler. <laughs> Ne güzel satıyorum ama. Değil mi böyle?
Ebedi zafere doğru adım adım.
İyi sattım kral. Vallahi güzel sattım ha. Ya bizim de ünümüz böyle abi. Satarak yani kazanıyoruz.
Yakında Ziyafet çekecek.
Oo. Oo. Ne yaptın kral ya?
Ebedidir. Bundan vazgeç. Elimdesin.
Şşş.
Sonsuz karanlığı getirdiğimde ışığın ardına saklanamayacaklar. Ne zayıf darbeler.
Ya kral yapacağınız işi sikim ya. Vallahi diyorum.
Buram buram
Amına koyayım. Koşu bölüp sattınız ejderi ya. Böyle olmaz ki ama. Ananın ama yani.
kırılmaz.
Abi ya.
Boş bir çaba.
Acıyı hissetmek gerek.
Boş saldırıp ejderi saldılar ya. Ejderi alsaydık amına koyayım. Ne gerek var?
Layık olan
Oradan da bana atması da çok saçma, şuraya Q atması. Tamamen bala götü attı. Denemek için attı yani. 850 golda ihtiyacım var. Beklerim ya. Güzel aldık. Bence ejderi oynamamız lazım. Dönün abi ejdere. Şu şuradan gelse
Dinlerden kurtuldum.
az kaldı. Hop. Şöyle yürümeye başlayalım. Başlamayalım. Çünkü yetişmiyor. 3 Morgana birleşince sıkıntı yaşatıyor abi. Babam gel gel. Ne yapıyorsun orada? Gel ejder alalım ya. Gel babam gel ya. Gel gel.
Bazıları korkuyor, bazıları tapınıyor.
<clears throat> Ya bu amcığın konuşma sesi mi bunun? Bunun sesi konuşma sesi mi? Bu ne bu? Konuşma sesi mi? Ses efekti mi? Hangisi bu? Bunu biraz kısayım ya. Çok fazla geliyor çünkü anladığım kadarıyla.
Hı hı. Bok yedin kanka. Ananı sikeyim. <laughs> Bekliyormuş. <laughs> Arkada 4 kişi Q atmaya bekliyor bana. Güzel ejder aldık ama olsun. Word word word. Word ya word. Bunların aktifi var mı? Pasif. Word abi word değer. <clears throat> Bu birim normal hasarının %95 hasarını veriyor.
İrade
Değişik. Kral ya geldi kral. Amına koyayım bu ne vuruyor ya W'su. Bozuk ya. Ya W çok vuruyor abi. W bayağı çok vuruyor bu arada. Amına koyayım öldüm öldüm. Öldüm lan. Lan öldüm lan öldüm, bu ne? Helal oğlum. Lan ultiyi yemedi. Abi şaka gibi. Çok kanserler. Bizim bir tık tanki olmamız lazım ya. Çok kanserler ya. Hadi. Hadi. Oy, canlara bak be. Sinir bozucu. Tutuştur sıçram var ama. Benim ne almam lazım biliyor musun? Benim şöyle hareket hızı birazcık patlatmam lazım ya. İyi olur. Aynen. Biraz hareket hızı böyle iyi olur. Böyle bir iki kişi eksik olmaları lazım. Bunlar için baron maron da alır lan gerçi. Baron. Dur bakın bir. Yolda tutmasınlar da. Hı hı. Solodakini tutarsak GG.
Solup gitmeye
Tutma süresi çok fazla ve Q ve V'nin bu kadar vurması da çok saçma ya. Bu ne vuruyor abi bu? Yok böyle bir hasar. Bizim böyle tanki manki bir şeyler almamız lazım. Bunlar mid'e gidecek. Totem bırakayım. Gel kral gel. Tamam kral gel. Bu kadar basit kral. Kalkanının gitmesini bekleyeceğim, vuracağım. Bekleyeceğim, vuracağım bunların ağzına. Hop. Ejder'e bu arada gitmemiz lazım ya. Baba sen nerede ölüyorsun ki? O nasıl bir ölme ya? Gel gel baba gel, ejder'e gel gel. Gel. Oo. Kral sen burada ejder kesiyorsun ha. Gel bakayım kral gel. Güzel. Severim. Oğlum ben öleceğim mi lan? Ya amına kodumun salakları, tanklasana da. Vallahi ölüp gideceğim ya burada. Hiç bakmıyorlar bana. Oğlum biri Zhonya falan mı kullandı lan? O neydi öyle? Siz ikiniz alırsınız onu. Bana gerek yok. Kral ya kral. Geldim. Şimdi ben buradan bir soloya doğru gideyim. Güzel. 3 tane ejder aldık. Çok güzel abi. Hatta bu dağ ejderi de güzel oldu. Bizim hasar yemememiz konusunda güzel oldu. Ben bundan sonra bir büyü direnci eşyası gidebilirim. Duruma göre. Ben neredeyim lan? Heh, 74 milyon. Güzel. Kral ya. Kral kral. Kral ya. Bak bak W atıyor bak. Krala bak ya.
<laughs> Kral ya kral. Var ya bir yakalarda da öper ha. Salmaz. Lan Gragas gel. Bizimkiler bottan fena yarayacak kanka. Ben sana bir şey diyeyim mi? Oğlum ne oluyor? Aa! Ya oğlum Zonya Monya her şey çok var ya. Ege be. <laughs> 1450. Tamam kral. 1450'yi zor yaparız ama yaparız. Orsa poğu ne amına koy. Hı hı. Bizimki ne yapmış? 8 8 8. Ben kaçım 2 5 4. Ya biz ejdere mejder oynadık kardeşim. Biz oyun kazanmayı oynuyoruz. Bir de böyle düşünün bence. Çok kanserler ya. Uf. Kanka kalkanı varken amına koydun. Anasını siktin. Kalkanı varken atma onları ya. Ulti de boşa gitti. Kalkana gitti ulti. O nasıl bir oynayış amına koyayım. Ben şunu bir alayım abi. Benim bir büyü direnci eşyası almam lazım. Tanka geliyoruz. Ondan sonra buradan efsaneviden büyü direnci. Cehennem maskesi yiyebilir. İyi olabilir. Warmonk değil de. Ruh gömleği ya. Net ruh gömleği ya. Valla. Abi 3 kişi ölüyken bizim buradan kaptırmamız lazım. Bunlara dive mayv atıp patlatmamız lazım. Yoksa biz yani 1-2 kişi eksilte eksilte gitmemiz lazım. Yoksa işimiz çok zor bence. Ben size diyeyim yani. Hadi bakım. Bizimkiler hiç saldıracak gibi durmuyor. Ben şu maviye gideyim en azından bir. Boş durmamış olurum. Kral ya kral geldi kral. Yarra yedik amına.
Oğlum kalkan varken atmayın şu siktimin ultisini ya. Çıldırıyorum ya. Abi kalkan varken atıyorlar. Boşa gidiyor ultileri durmadan ya. Sal amına koyayım. Bir sik olmaz buradan. Ben şuradan bir dolaşmaya çalışayım ama. Hı, o adamı da kesemedik. Güzel. Şuna ben bir... Kral ya kral. Geldi kral ya. Oy. Amına koyayım ya. Niye ulti atıyorsun ki burada adama? Ulti atmasa Q'yu kafasına koyacağım da. Ulti at. Ben de base atayım, ne yapayım. Bu hepimiz birimiz için güzel aslında ya. Tatlı yani.
Demir yumruğumla yaşayanları dize getiririm.
Ben şunu bir satayım. Güzel. Bir de red'e gideyim babuş. Bir de red'e gideyim. Bir de red aldım mı tamamdır abi. Burası bizde. Hop. Güm. Güzel. Bitti ya, ben bir solo yapayım. Oy, orayı alma ihtimalleri vardı. Ama Q'lar bir an bir dönünce var ya, çok sıkıntı oldu ya. Hadi ben şuradan bir kule alırım baba. Helal lan. Güzel. Ulan ne güzel split yapıyorum buradan be. Split push.
<laughs> Bitiriyor muyuz abi? İyi hadi bitirelim. Lan ulti attı onu. GG. GGVP abi. Oynuyoruz ya. Oynuyoruz abi biz bu oyunu. Mis mis. Temiz. Elinize kolunuza sağlık. Bence tatlı bir oyundu. Güzel bir oyundu. 5 Mordekai'de da güzeldi. Yanımdaki toptaki arkadaş çok güzel oynadı. İsmi neydi ya onun? İsmini unuttum. Vincent miydi? Hadi bu arkadaşa verelim diyelim ve öptüm. Aa, görev yapmışız. Ne göreviymiş bu? Savaş Akademisi.